Küresel ısınma ve iklim değişikliği eğitim kursumuzun ilk bölümüne hoş geldiniz. Bu bölümde küresel ısınma ve sera gazları konularını inceleyeceğiz. Günümüz dünyasında karşılaştığımız en büyük zorluklardan biri doğal dengenin bozulmasıyla ortaya çıkan küresel ısınmadır. Artan sıcaklıklar dünya genelinde yaşanan olaylarla birlikte karşımıza çıkan bir gerçektir. Bu fenomen insan faaliyetlerinin doğal ekosistemleri etkilemesi ve uzun vadeli etkileriyle gelecek nesilleri tehdit etmesi bakımından büyük bir önem taşımaktadır. Küresel ısınmanın nedenlerini ve etkilerini anlamak, çözümler üretmek ve ortak bir çabayla harekete geçmek sürdürülebilir bir gelecek için kritik bir adımdır. Küresel ısınmayı kapsamlı bir şekilde ele almak için öncelikle küresel ısınma kavramının tanımını öğrenelim. Küresel ısınma, antropojenik yani insan faaliyetlerinden kaynaklanan dünya atmosferindeki sera gazı miktarının artması sonucunda sanayi öncesi dönemden itibaren gözlemlenen dünya yüzeyindeki uzun vadeli ısınmalardır. Dünyamızın ısınma eğilimine baktığımızda tartışmasız bir şekilde son yüz yıldır benzeri görülmemiş bir hızla artmaktadır. Peki yüz yıl öncesinde dünyamız üzerine ne değişti de mevcut küresel ısınma bu kadar hız kazandı? Bu sorunun cevabı aslında küresel ısınmaya sebep olan ve insan kaynaklı faaliyetler içerisinde büyük bir yer kaplayan sanayileşmekte gizlidir. Sanayi öncesi dönemden bu yana insan faaliyetlerinin dünyanın küresel ortalama sıcaklığını yaklaşık bir santigrat derece arttırdığı tahmin edilmektedir. Bu artış temelde sanayileşmede fosil yakıtlarının yoğun kullanımı ile yakından ilişkilidir. Sanayileşme süreci fosil yakıtların yaygın kullanımıyla birlikte atmosfere yoğun miktarda sera gazı salınımına yol açmıştır. Özellikle enerji üretimi, ulaşım ve endüstriyel üretim gibi alanlarda yüksek sera gazı emisyonlarına neden olan faaliyetlerin artması küresel ısınmanın hızlanmasını etki etmektedir. Sanayi devrimi öncesine baktığımızda ise sera gazı konsantrasyonları atmosferde doğal olarak düşük seviyelerde olduğunu görmekteyiz. Fakat sanayileşme süreciyle birlikte atmosferdeki sera gazı emisyonları artarak küresel ısınmanın gerçekleşmesine sebep olmuştur. Bu durum sanayileşmenin küresel ısınma için bir referans noktası olduğunu göstermektedir. Küresel ısınmayı ve sera gazı konularını temel düzeyde inceledik. Şimdi dilerseniz gelin küresel ısınmayı birazcık da veriler üzerinden inceleyerek olaya somutluk kazandırmaya çalışalım. Ulusal Okyanus ve Atmosfer İdaresi yani NOAA'nın yeni raporuna göre bin sekiz yüz seksenden itibaren yıllık sıcaklık seviyeleri incelendiğinde iki bin yirmi iki yılının en sıcak altıncı yıl olduğu görülmektedir. NOAA'nın Ulusal Çevre Bilgi Merkezleri tarafından yürütülen araştırma sonuçlarına göre de iki bin yirmi iki yılındaki dünyanın ortalama kara sıcaklığı yirminci yüzyılın ortalaması olan on üç nokta dokuz santigrat derecenin ve okyanus yüzey sıcaklığı da yirminci yüzyılın ortalaması olan sıfır nokta seksen altı santigrat derecenin oldukça üzerindedir.
Küresel ortalama yüzey sıcaklıklarının yirminci yüzyılın ortalamasından ne kadar saptığına baktığımızda sıfır nokta seksen iki santigrat derece ve okyanusta sıfır nokta doksan dokuz santigrat derece sapma değerlerini görüyoruz. Bu veriler göz önüne alındığında son sekiz yılın bin sekiz yüz seksenden bu yana yaşanan en sıcak yıllar olması küresel ısınmanın ciddiyetini gözler önüne sermektedir. İçerisinde bulunduğumuz yılın Ocak ayının Avrupa'nın birçok sıcaklık rekorunu kırdığı düşünülürse de dünyanın sıcaklık artış serisinin kısa vadede sona ermesi pek de olası görünmüyor. Küresel ısınma sorunu için bir derecelik artış küçük ve önemsiz olarak görülse de bu hızlı ısınmanın iklim ve doğal sistemler üzerinde önemli etkilere yol açabileceği ve aynı zamanda dünya genelinde büyük bir ısınma etkisi oluşturacağı unutulmamalıdır. Olayı veriler üzerinden incelemek cidden de harikaydı. Peki iki bin yirmi iki yılına kadar dünyamızın sıcaklık dağılımı kara ve okyanuslar için nasıl gerçekleşti? Dilerseniz gelin bir de bu soruya cevap verelim. Gösterilen haritada bin dokuz yüz elli bir bin dokuz yüz seksen referans dönemine göre iki bin yirmi ikideki sıcaklık değişimlerinin küresel dağılımını gözlemliyoruz. Bu görselde dikkat çeken birkaç önemli nokta bulunuyor. İlk olarak, küresel ortalama sıcaklık artışları genellikle kaynaklarda kara ve deniz yüzeylerinin birleşik sıcaklık değişimi olarak sunulmaktadır. Fakat haritada göründüğü gibi kara ve okyanusları ayrı ayrı incelediğimizde kara alanlarının okyanusal alanlara kıyasla daha büyük sıcaklık değişimleri geçirdiği görülmektedir. Karasal alanlar hem daha fazla ısınma hem de daha fazla soğuma eğilimi göstermektedir. Verileri incelediğimizde de bin dokuz yüz elli bin dokuz yüz seksen yılları ortalamasına göre yapılan analizlerde kara yüzeyindeki sıcaklıklar bir nokta yetmiş derece, okyanus yüzey sıcaklıklarının ise sadece sıfır nokta seksen altı derece artış gösterdiği bulgusunu elde ediyoruz. Bu veriler karaların küresel ortalama yüzey sıcaklıklarının okyanuslara göre yaklaşık iki kat daha fazla arttığını göstermektedir. Genel bir bakışla bu durum kuzey yarımkürenin güney yarımküreye göre daha fazla kara kütlesine sahip olması, ekvatorun kuzeyindeki sıcaklık değişiminin güneyine göre daha yüksek olduğunu işaret ediyor. Buna ek olarak iki bin yirmi ikideki kara ve okyanusların birleşik küresel ortalama sıcaklığının bin sekiz yüz elli bin dokuz yüz yılları arası referans değerinin bir nokta yirmi dört derece üzerinde olduğu tahmin edilmektedir. Bir diğer göze çarpan durum ise haritadaki sıcaklık değişiminin bazı bölgelerde daha belirgin olmasıdır. Özellikle kutuplara yakın yerlerde ısınmanın üç derecenin üzerine çıktığını, hatta bazı durumlarda beş dereceyi aştığı görülmektedir. Ne yazık ki bu bölgelerlikte genellikle deniz buzunun, permafrostun ve buzulların en büyük etkileri yaşayabilecek bölgelerdir. Tüm veriler incelendiğinde küresel ısınmanın etkileri dünya genelinde farklılık gösterdiğini ve bazı bölgelerde daha yoğun olduğunu göstermektedir. Küresel ısınma konusunda diğer bir dikkat çeken husus ise küresel ısınmanın farklı coğrafi alanlarda farklı miktarlarda ısınmalara neden olsa da benzer etkiler göstermesi. iki bin yirmi iki yılında en yüksek sıcaklıkların kaydedildiği bölgelerde yaklaşık sekiz yüz elli milyon insanın yaşadığı varsayımı da bu etkinin ne kadar büyük olacağını göstermektedir. Dilerseniz şimdi gelin farklı coğrafi bölgelerdeki etkiler için öncelikle Avrupa'yı inceleyelim.
Avrupa'da yaz sıcaklıkları nedeniyle yirmi altı binden fazla ölüm bildirildi ve özellikle Temmuz ayında elli üç bin fazla ölüm kaydedildi. Bu durum küresel ısınmanın ciddiyetini göz ardı etmememiz gerektiğini göstermektedir. Aynı zamanda Birleşik Krallık'ta ilk kez kırk derecenin üzerinde bir sıcaklık yaşandı ve bu küresel ısınma olmasa neredeyse mümkün olmayan bir kilometre taşıdır. Sıcaklık artışı aynı zamanda Avrupa'da orman yangınlarını da etkiledi. Avrupa'da yaşanan yaz kuraklığı son beş yüz yılın en kötülerinden biri olarak kaydedildi ve sıcak hava kış aylarında da devam etti. Bu da Alplerde olağan dışı düşük kar seviyelerine neden oldu. İngiltere'de de kırk derecenin üzerinde sıcaklık ise bir rekor olarak kaydedildi. Küresel ısınmanın etkileri sadece Avrupa ile sınırlı değil tabii ki. Antarktika'da Mart ayında ölçülen en yüksek normalden sapma sıcaklık artışına neden olan sıcak bir hava dalgası yaşandı. Ayrıca bunların yanında Avrupa, Çin ve A B D'nin güneybatısında da ciddi kuraklık sorunları yaşandı. Öte yandan Pakistan'da sel baskınları meydana geldi. Bu örnekler küresel ısınmanın farklı coğrafi alanlarda benzer etkiler oluşturduğunu ve bu etkilerin insan yaşamı, doğal ekosistemler ve ekonomik faaliyetler üzerine ciddi sonuçlar doğurduğunu göstermektedir. Küresel ısınmayı birçok hususta inceledik. Küresel ısınmayı veriler üzerinden inceledik. Küresel ısınmayı okyanusal ve karasal dağılımlar üzerinden inceledik. Küresel ısınmanın dünya üzerindeki sebep olduğu şeylere bile baktık. Peki, bu etkinliğimizin de ana konusu olan küresel ısınmanın başlıca sebepleri nelerdir? Gelin isterseniz bir de bu soruya cevap verelim. Bu sorunun cevabı insan faaliyetleri ile doğal faktörlerin etkileşiminde yatıyor. Burada bir dipnot verecek olursak, insan faaliyetlerinin küresel ısınmadaki etkisi büyük ölçüde fazladır. Ancak doğal faktörler kısmı olarak küresel ısınmaya neden olmaktadır. İnsan kaynaklı sebepler içerisinde öncelikle fosil yakıt kullanımını inceleyelim. Fosil yakıt kullanımı küresel ısınmanın en önemli sebeplerindendir. Petrol, doğalgaz ve kömür gibi fosil yakıtların yakılması atmosfere karbondioksit ve diğer sera gazlarının salınımına yol açar. Açığa çıkan sera gazları atmosferde birikerek ısının yeryüzünde kalmasına neden olur. İkinci olarak, endüstriyel faaliyetler küresel ısınmaya neden olmaktadır. Fabrikalar, enerji üretim tesisleri ve diğer endüstriyel tesisler sera gazlarının salınımına yol açar. Bu tesislerde kullanılan enerji kaynakları da genel olarak fosil yakıtlar olduğu için salınan sera gazları daha da artar. Tarım faaliyetleri de küresel ısınmaya ciddi bir katkıda bulunur. Hayvancılık, gübre kullanımı ve tarım faaliyetleri sonucunda çeşitli sera gazları açığa çıkmaktadır. Özellikle hayvancılık faaliyetleri sonucu açığa çıkan metan gazı küresel ısınmada önemli bir rol oynar. Ayrıca ulaşım da fosil yakıtların yakılması sonucu sera gazları salınımına neden olur. Arabalar, kamyonlar, uçaklar ve diğer taşıtlar fosil yakıtların yakılması sonucu sera gazları salınımına neden olur. Bu nedenle alternatif enerji kaynaklarına yönelme, daha az karbon salınımı yapan araçların kullanımı önemlidir. Son olarak, ormansızlaşma küresel ısınmanın bir diğer önemli sebebidir. Ormanların yok edilmesi, karbondioksitin atmosferde birikmesine ve atmosfer ısısının artmasına neden olur.
Ormanlar aynı zamanda atmosferdeki karbondioksiti emerek karbonu depolayan önemli bir karbon yutaklarıdır. Bu nedenle ormansızlaşmayı önlemek ve ormanları korumak küresel ısınmanın önlenmesi için önemlidir. Küresel ısınmaya başlıca sebep olan faaliyetleri inceledik. Şimdi de dilerseniz gelin bu faaliyetler sonucunda ortaya çıkan sera gazlarını keşfedelim. Sera gazları en genel ifadeyle ısıyı atmosferde hapsederek küresel ısınmaya ve iklim değişikliğine yol açan gazlardır. Sera gazları İngilizce'de greenhouse gas veya kısaltması G H G olarak isimlendirilmektedir. Genelde de kaynaklarda G H G kısaltması yaygın olarak kullanılmaktadır. İnsan kaynaklı ve doğal faaliyetler sonucu oluşan sera gazları atmosferde birikerek sera etkisi oluşturmaktadır. Sera etkisi ise güneş enerjisinin bir kısmının atmosferdeki belirli gazlar tarafından doğal olarak yakalayarak gezegenin yüzey ısısının artmasıdır. Sera etkisini öğrendikten sonra dünyamızın ısınmasındaki mekanizmayı kavramak aslında çok basittir. Sera gazını dünyamızın etrafını bir battaniye gibi sararak yansıyan güneş ışınlarını tutmakta ve sera etkisini yaparak sıcaklıkları arttırmaktadır. Sera gazları esasen dünyamızı yaşanabilecek kadar sıcak tutmada önemli bir rol oynamakta ve yaklaşık dünyamızın otuz iki derece daha sıcak olmasına neden olmaktadır. Burada neden battaniye benzetmesi yaptığımız biraz daha anlaşılıyor aslında. Atmosferdeki en etkin gaz ise su buharıdır. Evet, yanlış duymadınız. Su, bir sera gazıdır. Aslında bir önemli dipnot düşmek gerekirse atmosferde doğal olarak sera gazlarının mevcut olduğunu bilmeliyiz. Fakat küresel ısınmanın nedeni temel olarak atmosferdeki mevcut sera gazı miktarının doğal sera gazını dengesini aşması durumudur. Eğer sera gazı salınımı doğal dengeyi aşarsa küresel ısınma başlar. Her ne kadar su gibi maddeler sera gazı olsa da iklim değişikliği konusunda sera gazlarından bahsederken Kyoto Protokolü'nün belirlediği altı farklı sera gazını anlamalıyız. Bu gazlar karbondioksit, metan, nitroz oksit, sülfür heksaflorit, hidroflorokarbonlar ve perflorokarbonlardır. Sera gazları içerisinde ilk olarak karbondioksit üzerinde duralım. Fosil yakıtların yakılması, orman yangınları ve ormansızlaşma gibi insan faaliyetleri atmosfere karbondioksit salınımına neden olur. Karbondioksitin artışı atmosferdeki sera etkisini güçlendirir ve gezegenin sıcaklık dengesini bozar. Bir diğer önemli sera gazı olan metan, tarım faaliyetleri, organik atıkların çürümesi ve fosil yakıt üretimi gibi faaliyetler sonucunda atmosfere salınır. Gel gelelim nitroz oksite. Doğal olarak atmosferde mevcut olan bir gazdır ve bitki, toprak gibi doğal süreçlerden kaynaklanır. Bununla birlikte insan aktiviteleri de nitroz oksit emisyonlarına katkıda bulunur. Tarım uygulamaları, fosil yakıt yanması, endüstriyel işlemler ve atık yönetimi gibi faktörler nitroz oksit salınımına yol açabilir. Sülfür heksaflorit, yüksek dielektrik dayanımı ve termal kararlılık özellikleri nedeniyle elektrik ve enerji endüstrisinde sıkça kullanılan bir iz- izolasyon gazıdır. Özellikle yüksek gerilimli elektrik ekipmanlarında, transformatörlerde, devre kesicilerinde ve yalıtımlı kablolar içinde izolasyon amacıyla kullanılır. Son olarak, florlu gazlar da sera etkisine neden olan önemli bir faktördür.
Soğutma sistemleri, aerosoller ve çeşitli endüstriyel faaliyetler florlu gazların atmosfere salınımına neden olur. Bu gazlar atmosferdeki sera etkisini arttırıcı bir etkiye sahiptir. Buraya kadar birçok farklı gazdan bahsettik. Peki acaba bu sera gazlarının atmosferdeki etkileri aynı mıdır? Bence ben bu soruya cevap verebilirim. Bu sorunun cevabını merak ediyorsak sera gazlarının çevre üzerindeki etkisini değerlendirmek için yaygın olarak kullanılan önemli bir ölçüden bahsedelim. Küresel ısınma potansiyeli. Kısaltması K I P veya İngilizcesi Global Warming Potential. Sera gazı emisyonlarının çevre üzerindeki etkisini değerlendirmek amacıyla kullanılan bir ölçüdür. K I P değeri spesifik olarak karşılaştırmaya konu olan bir ton gaz emisyonunun belirli bir süre boyunca bir ton karbondioksit emisyonuna göre ne kadarlık enerji emeceğini bir göstergesidir. Burada referans noktası karbondioksittir. Bu sebeple karbon hesaplama ve raporlama süreçlerinde birden çok sera gazı açığa çıksa da sonuçlar karbondioksit eşdeğeri cinsinden değerlendirilmektedir. Böylece kimyasal olarak farklılaşan birçok ayrı proses için ortak bir karşılaştırma dili oluşturulmuş olur. Kyoto Protokolü tarafından belirlenen sera gazlarının karbondioksit, metan, nitroz oksit, sülfür heksaflorit, hidroflorokarbonlar ve perflorokarbonlar olduğunu geçen bölümümüzde öğrenmiştik. Umarım hala aklınızdadır. Peki bu gazların etkileri neye göre belirlenmektedir? Aslında her bir gazın iklim değişikliği üzerindeki etkisi üç ana faktöre bağlıdır. Hadi gelin beraber bu faktörlerin ne olduğunu inceleyelim. İlk olarak atmosferde bulunma miktarları. Örneğin karbondioksit atmosferdeki en yaygın sera gazıdır ve atmosferde yüksek konsantrasyonlarda bulunurken metan ve nitroz oksitler daha düşük miktarlarda bulunurlar. Gazların miktarı iklim değişikliği üzerindeki etkilerini belirlemede önemli bir faktördür. İkinci faktör, gazların atmosferde ne kadar süre kalacağıdır. Bu ölçüt gazların atmosferdeki zamansal olarak kalıcılık süresini ifade eder. Örneğin, karbondioksit atmosferde daha uzun süreler boyunca kalırken metan ve nitroz oksitler daha kısa süre boyunca kalırlar. Kalıcılık süreleri gazların etkilerini ve sera etkisini ne kadar süreyle devam ettireceklerini belirlemek için önemlidir. Üçüncü faktör ise gazların atmosferi ne kadar güçlü bir şekilde etkilediğidir. Bu gazların sera etkisinin potansiyelini ifade eder. Örneğin, metan karbondioksite kıyasla daha güçlü bir sera gazı olarak kabul edilir. Bu durum metanın atmosferde daha fazla ısıyı hapsederek küresel ısınmaya daha fazla etkide bulunabileceği anlamına gelir. Tüm bu üç faktörün birleşimi her bir gazın iklim değişikliği üzerindeki etkisini belirlememize yardımcı olur. Bu bölüm içerisinde küresel ısınma ve sera gazlarını anlamaya çalıştık. Bir sonraki bölümümüzde iklim değişikliği konusunu inceleyeceğiz.